Süper Lig'de 15. hafta öncesi Beşiktaş 24 puanla 6. sırada bulunuyor. Galatasaray'la aradaki fark 9, 33 puan. Siyah beyazlı ekip, bir türlü savunma problemini aşamadı. Puan tablosunda Beşiktaş'ın üzerinde bulunan takımların yediği gol sayıları şöyle: Galatasaray, 9 gol Fenerbahçe, 13 gol Trabzonspor, 12 gol Göztepe, 7 gol Samsunspor, 13 gol Beşiktaş, 17 gol ortaya çıkıyor. Elbette sıralamada Beşiktaş'ın üzerindeki ekiplerin daha az gol yemeleri normal karşılanabilir. Ancak asıl sorun, daha alttakilere bakıldığında ortaya çıkıyor. Kocaelispor, 8. sırada, 15 gol Başakşehir, 9 sırada, 16 gol Alanyaspor, 10. sırada, 15 gol Eyüpspor, 15. sırada, 17 gol düşme hattının hemen üzerinde küme düşme hattının hemen üzerinde bulunan Eyüpspor'un yediği gol sayısı, Beşiktaş'la eşit. Lige yeni çıkan Kocaelispor'un ise daha az. Kartal devre arasında birçok takviye gerçekleştirmeyi planlıyor. Rakamların ışığında, defans hattının kesinlikle toparlanması gerekiyor.